Size. Selam olsun bugüne kadar mücadeleyi yürütenlere. Ben bilirim ki 80 öncesi sizin tütününüz elinden alınmak istiyordu. Ama ilk ateşlenen fitil Akhisar'da tütün mitingiydi. Çiftçiler, tütün üreticileri, kadınlar, çocuklar hep birlikte ayağa kalkmışlardı. Tütün tarlalarındaki o acıyı, o gözyaşını yaşayanlar kendi geleceklerine sahip çıkmak için ayağa kalkmışlardı. O mücadele bizi uzun yıllar diri tuttu. Ne zaman ki mücadeleyi terk ettik, ne zaman ki tütünümüze sahip çıkamadık, işte o zaman kaybettik. Tütünümüze sahip çıkamadığımız için bugün zeytinimize göz diktiler. Zeytin ağaçlarımıza göz diktiler. Toplantı başladığında sunucu arkadaşımız tufan gemisinden bahsetti. O zaman güvercinden ve zeytin dalından bahsetti. Hem güvercin barışın simgesidir, hem zeytin dalı barışın simgesidir. Bugün savaş yaşanıyorsa, çocuklar ölüyorsa, kadınlar dehlizlerde doğum yapmak zorunda kalıyorsa, işte buna uzatılan el zeytin ağacıdır. Zeytin dalını uzattığınızda barışı uzatmış oluyorsunuz. Dünyada savaşın öldürdüğünü, barışın yaşattığını hep biliriz. Biz savaşlara hep karşı çıktık. Çünkü esas olan insan yaşamıdır. İnsan yaşasın ki zeytin yaşayabilsin. Biraz önce arkadaşlarla sohbet ederken 1600 yıllık zeytin ağacı olduğunu söylediler. Bir arkadaşımız da dedi ki yanılıyorsunuz dedi, 3000 yıllık zeytin ağacı var. Yani soframızdaki katığımız olan zeytin 3000 yıllık bizim bildiğimiz yaşıyor. Ekmeğimize katık, geleceğimize umut oldu. Elle tutulur, gözle görülür madenimiz bizim zeytinimizdir. Siz Bergama'da bir avuç altın çıkartacağız diye Bergama'da yaşamı zehir ettiniz. Kaz Dağları'ndaki yaşamı zehir ettiniz. Şimdi de Manisa'nın, Milas'ın, Antalya'nın, Balıkesir'in, yani zeytin ağacının yetiştiği her yeri bize zindan etmeye çalışıyorsunuz. Soframızdaki katığı, çeyizimizdeki sevdamız olan zeytinimizi elimizden alamayacaksınız. Fransız yazar La Fontaine Bir masal anlatır. Bu masalı siz çocuklarınıza anlatıyorsunuzdur. Biz de öğretmen olarak sınıfta hep öğrencilerimize anlattık. Altın yumurtlayan tavuk hikayesini bilir misiniz? La Fontaine anlatır. Altın bir köylü çiftçinin altın yumurtlayan tavuğu var. Her gün bir altın yumurtlar, o altını alır, sarrafa götürür, bozdurur. Bir gün böyle, 5 gün böyle, bir ay böyle. Daha sonra köylü der ki ya bu altının herhalde kesersem tavuğu, tavuğun haznesinde altınların tümünü birden alırım der. Tavuğu keser, tavuğun karnını deşer ama orada gördüğü bir altın değildir. Altın yumurtlayan tavuğu kestikten sonra o köylünün yaşamı zehir olur. Şimdi siz bizim altın yumurtlayan tavuğumuzu kesmek istiyorsunuz. Bizim altın yumurtlayan tavuğumuzu kestiğinizde her gün altın aldığımız o zeytin ağacını yok etmek istiyorsunuz. Emperyalist güçler bir kez daha şunu bilsinler. Dün emperyalizme karşı mücadele edenler bu toprakları kurtardılar. Bize emanet ettiler. Dün işgal ettiğiniz bu topraklara bugün gizli işgalle geliyorsunuz. Maden arayacağız diye bizim altın yumurtlayan tavuğumuzu kesiyorsunuz. Altın yumurtlayan tavuğumuza sahip çıkacak mıyız? Çıkacak mıyız? Tütün mitingi yapanları bugün bir kez daha alkışlıyor muyuz? O tütün için miting yapan, ODTÜ'den gelen, Hacettepe'den gelen, Boğaziçi'nden gelen o üniversite öğrencileri, bugün aramızda olanlar var, olmayanlar var. Onların önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum. Siz nasıl ki tütün üreticilerine sahip çıktıysanız biz de söz veriyoruz. And içiyoruz ki altın yumurtlayan tavuğumuzu emperyalist güçlere teslim etmeyeceğiz. İzin vermeyeceğiz. Bu mücadeleyi işte bu kadınlarımızla, bu kadınlarımızla, bu çiftçilerimizle, bu köylülerimizle birlikte bu mücadeleyi yürüteceğiz. Emperyalistler kaybedecek, bağımsız Türkiye diyenler kazanacak. Selam olsun zeytin üreticilerine, selam olsun tütün üreticilerine, selam olsun emeğiyle, alın teriyle geçinenlere. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu mücadele bitmedi, bitmeyecek. Bu savaş bitecek, barış kazanacak, zeytin üreticileri kazanacak diyor. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.